Evet canlar. Sizlere de günaydın. Bizler buradayız. Sizler neredesiniz? Canlar için el ele hep birlikte buradayız.
20 yıldır, 20 yıldır görevleri yapmamışlar. Kısırlaştırmaları yapmamışlar. Şimdi çıkmışlar, biz çözüm bulduk diyorlar. Buldukları çözüm ölüm.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Bizler milyonlar, bu canları size öldürtmeyeceğiz. Devlet, devlet yaşatır. Devletin kanunları yaşatır. Devlet, devlet ödemez.
Varlığınız daim olsun canlar.
Bizler varız, gönüllüler varız.
Varlığınız daim olsun.
Bu ülkede milyonlarca vicdan sahibi Müslüman insanlarımız var.
Sizlerin de orada bizlerle, yürekle bizlerle olduğunu biliyorum. Evet, imkanı olan dostlar Ankara'dayız.
Asla bu canlarımızı sizlere katlettirmeyeceğiz, öldürtmeyeceğiz.
Dostlar yayınımıza devam edeceğiz. Şimdilik müsaadenizle daha gelecek otobüsler var. Onları bekliyoruz. Saygılar, sevgiler. Bilginiz olsun diye paylaştım.